The way down screaming. If all we have is time, then we'll be alright.
Herkese Türk Oyuncu'dan merhaba. Ben Taha. Bugün sizlere CAMTASİA Studio sekizi e, Pro yapmayı göstereceğim. Yani etkinleştirmeyi. Evet. Gördüğünüz gibi lisanslı değil yani. E, bunu yap-, lisanslanmak için ilk önce bilgisayarıma giriyoruz. C, C'ye giriyoruz ve arkadaşlar düzenle kısmından klasör ve arama seçeneklerine basıp görünüme tıklıyoruz. Ve burada arkadaşlar sizde bu seçili olacaktır. Bunu seçiyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Ve program data diye bir dosya ekleniyor. Ona basıyorsunuz. Yanlış bastık. Evet. Program data diye bir klasör çıkıyor. Ona tıklıyorsunuz. Ve ardından e, TechSim diye bir dosya var. Ona basıyorsunuz ve CAMTASİA Studio sekize tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar reg, reg info diye bir e, klasör var. Ona basıyorsunuz, açıyorsunuz ve arkadaşlar buradaki kodu siliyorsunuz ve benim size vereceğim kodu yazıyorsunuz. Ben onu link olarak kodu altı, atacağım size. Yani vereceğim. Ve yapıştırıyoruz. Evet. Kapatıyoruz. Kaydet diyoruz. Çıkıyoruz. Ve tekrar açalım. O hata çıkmayacaktır. Bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi o hata çıkmadı. Evet, bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar dilerim.